Hocam bu Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak'la kul arasında ya da topluluklar arasında e, muhabbet merkezli bir bağ var sanki.
Madde bu.
Çünkü Maide suresinde hani, hani biliyoruz, ey iman edenler siz Allah'ın dinine sırt çevirirseniz, değil mi? Sizin yerinize Allah öyle bir topluluk getirir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Başka vasıflar da sayılıyor ama ilk vasfın muhabbetle başlaması, evet, ilk vasfın muhabbetle başlaması çok dikkatimi çekiyor benim.
Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. Başka türlü diğer vasıflar yerine gelmez ki.
Ya.
Seveceksin ki sevdiğin için bir şey yapacaksın.
Evet.
Eğer seviyorsun, onun sevdiği şeyleri yapmıyorsan bu sevgini ispat edemiyorsun. Sevmediğin halde onun için iş yapıyorsan niye yapıyorsun? Sevmediğin için niye yapıyorsun?
Şimdi hocam sevebilme özelliğini, istidadını, kabiliyetini, sermayesini bir hazine görürsek, bu hazineyi bir, Allah ile aramızda bir mümin olarak bu sevgi hazinesinin derecesi nedir? Sevgide de bir hiyerarşi var mıdır? Öyle söyleyeyim. E yani kimi ne kadar seveceğiz?
Kesinlikle vardır hocam.
Evet.
Sadece Allahu Teala'ya gelince sevgide sınırsızlık var.
Orada hudut yok yani.
Fakat Allah'ta hudut yok ki sevgisinde hudut olsun.
Sevgisinde hudut olsun.
Yani Allah Celle Celaluhu ne kadar büyük dediğimizde şu kadar diyebiliyor muyuz?
Diyemiyoruz.
E, sevgisinde de olmaz.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de var mı bu sınır? Var tabi.
Evet.
Abduhu ve Resuluhu.
Ona ilah diyemiyoruz. İlah gibi sevemiyoruz.
Bir, bir annenin çocuğu.
Tabii, tabii.
E, fani bedeni olan bir insan, beşer. Elbette hiçbir beşer gibi değil ama beşer. Dolayısıyla onu abduhu ve resuluhu sınırlarında seviyoruz. Ama Allahu Teala'da sınır yok. Şu kadar ki, şu kadar ki Allahu Teala ile olan sevgi hissiyatımız, içimizi dolduran bu hissiyat tek başına olduğu zaman aydınlatma yapmaz. Elektriğin tek kabloyla aydınlatma yapmadığı gibi. Artı kutup diyelim bu sevgiye, eksi kutup da şart. Nedir o? Allah'tan korkacaksın da. Sadece Allah'ı seversen, bu iddia seninle hareket ettirirse, istediğini de yaparsın o arada. Cennetine umut ettiğimiz, cemalini görmeye hasret olduğumuz ama cehenneminden korktuğumuz ve bizi kulluktan silmesinden endişe ettiğimiz Allah'ı seveceğiz. Bu şımartmayacak.
Yani sevgi bizi e, külli bir emniyete ya da yani seviyorum tamam dememesi gerekiyor.
Yani o kuru bir sevgidir.
Evet.
KORKTUĞUM İÇİN SEVİYORUM, sevdiğim için de korkuyorum olacak.
Evet.
Bu dengeyi tutturamadın mı uçuk işler yapar insan.
Doğru.
Anlamsız olursun. Kendi kendine kulluk ihdas edersin fark etmeden.
Zaten hocam Hristiyanlığın sapma noktalarından birisi de bu, hatta sevgi derler değil mi?
Bu sevgiyi abartıp O kadar ki işte peygambere haşa oğludur diye isnat edecek sapıklığı üretiyorsun bu sefer. Yani onun peygamberini severken aşırı seviyorsun. E Allahu Teala'ya yakışmayacak bir şeyi, kulun söylemeyeceği bir şeyi, Tealallahu amma yekulun diye Kur'an-ı Kerim'in onların söylediklerinden haşa Allah uzaktır, nasıl böyle bir şey söylerler diye buyuracağı bir hataya düşüyorsun. Dolayısıyla bunu biz kendimizden yine örnek verelim. Yani insanca birbirimizi severken gerekli saygıyı göstermiyorsak bu sevgiye sevgi demiyoruz ki biz.
Evet.
Bu sevgiye sevgi demiyoruz. Sevgi sese dönüşmeli. Sevgi ele ayağa yansımalı. Allah'la ilgili de Celle Celaluhu sevgiden söz ettiğimiz zaman secdeye dönüşen sevgi sevgidir. Sabah uykusundan kaldırıp seccadeye götürdüğü zaman bu sevgi sevgidir ki özünde yine korku da vardır. Onun için eskilerimiz ama örnek ve önderlerimiz olan eskilerimiz, eskimişlerimiz değil. Eski fakat hiçbir zaman eskimemiş olan büyüklerimiz ne diyorlar? Beynel havfi ve raca.
Ver rica.
Korku ile umut arasında olmak esastır.
Evet.
Bunların biri abartılı yükseldiği, öbürü de alçaldığı zaman, biri abartılı yükselince öbürünü eziyor zaten. Abartılı sevgi şair sevgisidir. Bir işe yaramaz. Abartılı korku pısırıklığı beraberinde getirir. Yani korku bir kenara sinen çocuk gibi olmak değil. Korktuğu için yürüyen adam olmak lazım. Allahu Teala'ya karşı dengesizlik noktasına götürmemeli kulu. Öbür türlü işte Hristiyanlar da e, şu veya bu isimle şiir yazıyorlar, destanlar üretiyorlar. Bir işe yaradı mı? Hiçbir işe yaramadı. Kaldı ki belki biraz zor anlaşılacak bir örnek de zikredebiliriz. Ebu Cehil la'nehullah başta olmak üzere Mekke müşrikleri Allah'ı seviyorlar mıydı, sevmiyorlar mıydı soru soralım. Allah'ı sevmiyorlardı haşa denemez. Hiçbir şekilde. Kur'an-ı Kerim Allah'a inandıklarını söylüyor. Sevmedikleri bir şeye inanıyor değiller. Le yekulunnallah.
Değil mi? Hatta ona yaklaşmak için biz bu putlara tapıyoruz diyorlar.
Yani saygılarından da putperest olmuştu adamlar.
Değil mi? Evet, saygıların.
Saygılarından putperest olmuşlardı. Şimdi Arapça bilenlerin kolay anlayacağı bir ifade. Le yekulünne. İki kere perçinleyerek Allah muhakkak Allah'a iman ettiklerini söylüyor.
Evet.
Varlığına ama.
Tabii.
Uluhiyetine değil. Var mı? Var. Dolayısıyla Ebu Cehil Allah'ı seviyor mu? Seviyor. Ama Allah'tan korkmuyor.
Evet.
Onun için faizi serbest görüyordu.
Onun için zinayı serbest görüyordu. Onun için de Kabe'nin etrafında istediği zaman istediği gibi tavaf yapıyordu. Allah'ın emrettiği ve Allah'ın istediği zaman değil.
Değil, evet.
Onun için Kur'an-ı Kerim onlara ne buyurur? ثُمَّ اَف۪يضُوا مِنْ حَيْثُ اَفَاضَ النَّاسِ. Öyle ağalık yok. Herkese Allah nasıl emretti, ne zamansa o zaman gideceksiniz hacca. Bu beyefendiler Arafat'tan istedikleri zaman iniyorlar. Biz Mekke'nin ağasıyız diyorlar. İstediği yerde konaklıyor. İstediği zaman böyle ibadet yok. Efîdû min haysu efâdan nâs. Herkes ne yapıyorsa öyle yapacaksınız.
Öyle yapacaksınız.
Onu da kabul etmediler. Neden? Biz Kureyşli olarak Allah'tan niye korkalım ki? Zaten biz aramızda muhabbet var gibi gördüler. O dostluklarıyla cehennemin dibine gittiler. O sevgileri onları cehennemin en altına götürdü.
Evet.
En kötü azaba, en ağır azaba muhatap oldular. Dolayısıyla biz Allahu Teala'ya olan sevgimizi korkup amel yaparak ispat edeceğiz. Öbürü uçuk bir sevgi, kağıt üzerinde sevgi o.